Okay, Goose seven, proceed to Sector one one two L Z and rendezvous with Alpha Bravo Tango.
Kararınızı verdiniz ve Half-Life oynayacaksınız. Başladınız birden. Oynadınız, öldürdünüz, parkur yaptınız. Bir şeyler oldu. Arada da biri böyle uzaklardan görünüyor. Oyunu bitirmeye yaklaştınız. Takım elbiseli bürokratlara benzeyen bir adam size bir şeyler anlatıyor ama anlam da veremiyorsunuz. Daha sonra Half-Life ikiye başlıyorsunuz. Oyunu açtığınız ilk anda yine bu adam. Oyunu oynarken sürekli bir yerlerden sizi izliyor. Sizinle diyaloğa geçiyor. Harbiden kim bu adam? G-Man Half-Life serisinin hemen hemen her başlığında yer alan esrarengiz ve gizemli bir karakter. Uğursuz boyutlar arası bürokrat olarak anılıyor. Tuhaf davranışlar sergilediği ve gerçekliği bükme güçlerine sahip olduğunu da biliyoruz. G-Man'in kimliği ve neden bunları yaptığı açıklanmamıştır. Bağlılığı da bugüne kadar bilinmiyor ancak kendisi ve işverenleri birleşmenin bariz düşmanları ve onlar tarafından bir tehdit olarak görülüyor. Bir gözetmen ve nihai işveren rolünü oynayarak genellikle garip ve ulaşılamaz yerlerde görünür. G-Man'in adı hükümet adamı anlamına gelen bir Amerikan konuşma dili olan Government Man'den gelir. Bununla birlikte Half-Life oyunlarının hiçbirinde asla tanımlanmaz veya bu şekilde anılmaz. Adı yalnızca Half-Life modelinden ve varlık adından türetilen bir kod adıdır. Ön sürüm Half-Life modelinde G-Man'in evrak çantasında Amerikan Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı logosu yer alıyordu. Son olarak resmi Half-Life sesli komut dosyasında G-Man'den yönetici olarak söz edilmesi tüm bu deneyleri denetleyen kişinin kendisi olduğunu düşündürür. G man ilk olarak Sektör C hattı boyunca Half-Life giriş sekansı sırasında Freeman'in seyahat ettiği tramvayın karşısındaki yolda donmuş bir elektrikli tramvayda dururken görülüyor. Bir şekilde test laboratuvarlarına ve kontrol tesislerine Freeman'den önce varmayı başarmış. Deney başlamadan önce G-Man, anormal malzeme laboratuvarının araştırma bölümünün kilitli, ses geçiremez bir odasında sadece mırıldanmaların duyulabildiği bir bilim insanı ile tartışırken görülebilir. G-Man oyun ilerledikçe erişilemeyen birkaç alanda Gordon Freeman'ı sessizce gözlemler. Gordon, Half-Life'ın son patronu Xen'in hükümdarı olan Nihilant'ı yendikten sonra G-Man oyuncuya açıklanamaz, soyut bir sekansla güvenliğe götürür. Gordon yanında belirir, çoğu devlet malıydı bahanesini ileri sürerek silahlarını çıkarır ve ona Xen'in çeşitli bölgelerini gösterir. G-Man, Gordon'a onu çok dikkatli bir şekilde gözlemlediğini söyler ve artık işvereninin kontrolünde olan Xen'deki eylemlerinden dolayı onu över. Sonunda sahne uzayda yüksek hızda seyahat eden bir Black Mesa tramvayı gibi görünen bir şeye dönüşür. G-Man daha sonra ona Gordon'un hizmetlerini işverenlerine tavsiye ettiğini bildirir ve ona bir iş teklif eder. Teklifin reddedilmesi silahsız Freeman'ın bir düşman sürüsüyle karşı karşıya gelmesine neden olur. G-Man'in son sözleriyle ekran kararırken "Pişmanlık yok Bay Freeman" der. Oyun dosyalarında bu diyaloğun daha uzun bir satırı bulunabilir. Ama sizin kişisel soykırımınızdan sağ kurtulan birkaç kişi var ve ırklarının tamamen yok edilmesinden sorumlu olan adamla tanışma şansı istiyor. Opposing Force'da G-Man hikayede biraz daha doğrudan bir rol oynuyor. Oyuncu onbaşı Adrian Shepard'ı dönüşümlü olarak engelliyor veya ona yardım ediyor. Ayrıca onu da gözlemliyor. Bootcamp eğitimi bölümünde G-Man bir pencerede bir memurla konuşurken ve ara sıra oyuncuya bakarken görülebilir.
Tatbikat eğitmeni Shepard'ın eğitiminin gizemli bir şekilde hızlandığından bahsettiği için bunun anlamı G-Man'in Black Mesa olayından önce bilinmeyen nedenlerle Shepard'la ilgilendiğidir. Black Mesa'ya hoş geldiniz bölümünde Shepard küçük bir yürüyüş yolunda mahsur kalır ve ölümcül radyoaktif bir sıvı ona doğru yükselir. G-Man kaçmasına izin veren bir kapıyı açarak hayatını kurtarır. Bir bölüm sonra Shepard denizcilerin geri kalanıyla birlikte Black Mesa'yı boşaltmaya çalışırken G-Man bir hangar kapısını kapatarak onu üstte kalmaya zorlar. Daha sonra paket bölümünde G-Man sonunda Black Mesa'yı yok eden nükleer bombayı yeniden silahlandırırken Shepard'ın birkaç dakika önce onu devre dışı bıraktığı görülüyor. Kamyona dönemediği için tesisin yıkılması kaçınılmaz bir hale geldi. Oyunun sonunda Shepard Gene Worm'u yendikten sonra G-Man tekrar belirir. Bu vesileyle Shepard kendisini Heju'nun V yirmi iki Osprey'lerinden birinde G-Man'le karşı karşıya bulur. G-Man Shepard'a işvereninin ilk isteklerinin aksine Shepard'ın bağışlanıp tutuklanmaması gerektiğini bildirir. G-Man'in Shepard'ın Black Mesa tesisinde her şeye uyum sağlama ve hayatta kalma becerisinden etkilendiğini söylüyor ve bunların kendisinde kendini hatırlatan özellikler olduğunu söylüyor. G-Man bu kapanış monoloğunu sunarken uçak onları Black Mesa'dan uzaklaştırır. Kısa bir süre önce dışarıda bir nükleer patlama Black Mesa'nın yok edildiğini doğrular. Uçağın konumu daha sonra aniden Zen semalarına, ardından da Half-Life'ın sonunda Black Mesa tramvayına benzer bir boşluğa geçer. G-Man daha sonra kokpitteki bir portal aracılığıyla Shepard'dan ayrılır ve ekran kapanış başlıklarına gider. Half-Life iki Gordon'un Black Mesa olayından yaklaşık yirmi yıl sonra G-Man tarafından karşılanmasıyla başlarken Black Mesa test odası ve Hisar'ın iç alanları gibi görüntülerin rüya gibi bir montajını görmesiyle başlar. G-Man'in konuşmasında Gordon'u güvenliği için askıya aldığını ve şimdi Freeman'ın dünyadaki Combine güçlerine karşı seferine başlamasına izin verecek bir fırsatın çıktığını ima ediyor. G-Man oyundaki olaylar sırasında çeşitli diğer noktalarda kısaca görülebilir ancak bunlar yalnızca çok uzak bir mesafeden veya oyunun finaline kadar olan video terminallerinde görüldüğü gibidir. Hisar'daki zorlu bir savaşın ardından Gordon yapının karanlık enerji reaktöründe kritik bir hasara neden olur ve G-Man daha fazla istihdam teklifini beklemek üzere Gordon'u güvenli bir yere götürmek için zamanı durdurur. Aksi durumda bu olay Gordon'un ölümüne neden olabilecek bir patlamayla sonuçlanacaktır. Alyx'i patlamada yok olmaya terk eder. Oyun Half-Life'ın sona erdiği aynı boşluktan geçerek ve G-Man'in bir kapı portalından geçmesiyle ancak kravatını düzeltmeden önce sona erer. G-Man bu noktada Gordon'un hizmetleri için bazı ilginç teklifler sunarken Freeman'ı bir kez daha sükunete sokacağını açıkça ortaya koyuyor ve bu kez Half-Life birde yaptığı gibi işverenlerinden hiç söz etmiyor. G-Man Episode birde yalnızca bir kez görülüyor. Half-Life ikinin bittiği noktada başlayan oyunun başında Gordon'u içinde bıraktığı siyah boşluğa geri döner ve bir şeyler söylemek için ağzını açar ama solunda mor renkte parlayan bir Vortigaunt fark eder. Görüntü karşısında biraz eğlenmiş gibi görünür ama sonrasında sağında bir başkasını fark eder ve yüzündeki gülümseme düşer. Giderek daha fazla Vortigaunt ortaya çıktıkça sinirlenmiş gibi görünmeye başlar ve ardından Gordon'a baktığında neler olduğunu anlar. G-Man kravatını eskisinden daha şiddetli bir şekilde düzeltir ve onların ilahilerine sert bir şekilde tek bir cümleyle yanıt verir. Göreceğiz. Gordon daha sonra hemen ışınlanır ve köpek tarafından kalenin hemen dışındaki bir moloz yanında bulunur.
G-Man, Gordon'a ilk olarak bir grup Vortigaunt ağır yaralı Alyx Vance'i iyileştirmekle meşgulken görünür. Yokluğunun sebebinin Vortigaunt'ların Gordon'a görünmesini engellemesi olduğunu, bu nedenle onun iletişim kurabilmek için Vortigaunt'ların meşgul olmasını beklemesi gerektiğini açıklıyor. Daha sonra kimliği belirsiz muhaliflerin onun sadece bir çocuk olduğunu ve pratikte kimseye faydası olmadığı şeklindeki itirazlarına rağmen Alyx Vance'i Black Mesa'dan koparanın kendisi olduğunu ve bu tür muhalifleri görmezden gelmeyi öğrendiğini açıklıyor. Daha sonra Gordon'a G-Man'in önceki hayatta kalma sigortasının geri ödemesi olarak Alyx'e güvenli bir şekilde Beyaz Orman'a kadar eşlik etmesi talimatını verir ve Gordon'u basitçe izlemekten daha fazlasını yapabilmeyi dilediğini ancak belirli kısıtlamalara uymayı kabul ettiğini belirtir. Alyx hala bilinçsizken kulağına fısıldayarak babasına onu gördüğünde öngörülemeyen sonuçlara hazırlanmasını söyler. Sekans sırasında daha az katı ve daha çok insana benziyor. Ayrıca sürekli taşıdığı evrak çantasını bu sefer taşımıyor. G-Man neredeyse tam bir muamma. Half-Life audio scriptlerine kendisinden şöyle bahsedilmelidir. Şifreli bürokrat, evrak çantalı gizemli bir adam. Çevresindeki kaos ne olursa olsun sık sık sakin bir şekilde kravatını düzeltirken veya elleriyle takım elbisesinin yakalarını fırçalarken görülebilir. Öfkelendiğinde bile kesinlikle ölçülü bir tavır sergiler. G man zaman zaman belirli kişilerle ilgileniyor gibi görünüyor. Güçlerini ve manipülasyon becerilerini onları belirli yollara yönlendirmek için kullanıyor. G man Adrian'a inanılmaz zorluklara rağmen hayatta kalabilen insanlara büyük saygı duyduğundan bahsetti ve bu tür insanların kendisine kendini hatırlattığını belirterek G-Man'in daha önce benzer tehlikeli durumlarda başrol olduğunu ima etti. G man muhtemelen bireylerin duyularını manipüle etme, onlardan istediğini görmek ve duymak için yeteneklerini kullanıyor. Tek gerçek zayıflığı güçlerini kullanmasını engelleyen büyük miktarlarda Vortigaunt enerjisi gibi görünüyor. Alyx tarafından kim olduğu sorulduğunda G-Man esrarengiz bir şekilde yanıt verir. Belki de benim ne olduğum o kadar da önemli değildir.